330 gram. Güzel. Arkadaşlar saat burada imalat yok zaten.
Maske, eldiven. İmalat var.
İmalat var. 17'den sonra kesinlikle ha, satış var.
İmalat yok da satış yapıyoruz.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Eldivenli, maskeli satış yapıyoruz.
Var
Bunların
Doğrudur. Aynen o şekilde sizin
zaten, bizim var.
aynen.
uyarmadan önce de biz o şekilde çalışıyoruz zaten.
Şimdi biz tebligatımızı yapacağız. İsim neydi?
İsim Adem Çelik.
Tabii bakalım.
Adem Çelik.
Adem.
Maskenizi, eldiveninizi takın lütfen.
Arkadaşlar ekmekler 30-35 gram fazla. Teşekkür ederiz bu konuyla alakalı. Genel temizliğe de bakalım. Maskesi kesinlikle çalışmıyor zaten.
Evet.
Kamyonumuza bakalım.
Mutlaka. Evet efendim. Çok teşekkür ederim. Tamam efendim. Tamam efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.